Merhaba gençler ve kendini genç hissedenler. <coughs> Videoya başlar başlamaz da boğazıma gıcık girmesi <coughs> pek iyi bir alamet değil. Videoyu kapattıktan sonra şöyle ufak bir alan yaptım. Yatakları falan buraya attım. Yemek yerlerini falan attım buraya. Bir tane masa attım. Sonra şu kocaman dinozorla gittim aşağıda biraz pal kestim. Ve keserken şunu yakaladım ekstradan. Bir tane de Fox Parks yakalayacaktım. Emme ve lakin kaçtı ve son şeyim de oydu. O yüzden çok kurcalamadım. Bunlar buraya gidiyor değil mi otomatik? Evet. Ve oyun ayarlama yapmış. Artık burada pişirdiğim şey otomatik olarak buraya gidebiliyor. Çok güzel bir şey bence. Şöyle konuşamıyorum gene. Peki bu görüyor mu? Bu görüyor sanırım. Vay. Madem şunu bir level yükseltelim. Böyle değil. Nasıl? Böyle. Bir tane daha pal çağırabiliyoruz. Şöyle hangi tuş? B tuşu. Ne yapacaktım ben ya? Ha, yatak atacağım o yeni gelene de. Kocaman dinozoru koyacağım oraya da. Yani odun kıracak birine de ihtiyacımız var. Yap çocuğum. Nereye gidiyorsun oğlum? Arka taraftan mı yapacaksın? Harbi misin? Biri uyuyordu. Uyuyan nereye gitti? Penguen ne geliyor? Lan nereden geliyorsun sen? Sen ne arıyordun oralarda eşek? Neyse. <clears throat> Buraya bunu da atalım. <clears throat> Odunla kesebiliyor bu. Ama bitki ekebiliyor mu onu bilemedim. Çünkü başka bir tane daha bitki ekme ibaresi var. O mu ekme yoksa öteki mi ekme pek kavrayamadım. Odunumuz kalmamış. O kaza koysun odunları. Biz de ya şişkoya bak ya. Gelir gelmez uyudu ya. Allah'ın şişkosu. Tipe bak. Biz de uyuyalım, sabahı edelim. Sonrasında yolculuğumuza devam edebiliriz. Video dakikası çalışıyor. Teknolojiden bir şey geliştirsek mi? Sanırım bu işime yarayacak. Evet, şununla beraber bunu kullanabiliriz. Bunlara şimdi gerek yok. Melpaka'ya binebiliriz. <clears throat> Kıyafet güzeldir.
Ranch yaparsak aslında işimize gelebilir. Daha kolay yün elde edebilmemizi sağlar. Bir de şu. Tamam. Weapon damaged. Aslanlarım benim, taşıyorlar malzemeleri. Tiplere bak. Buraya başka bir yaratık değil, pal. Koyamıyorum. <clears throat> Video ses seviyesi iyi gibi. Bir daha bakayım. İyi gibi, değil mi? Az konuşuyor olabilirim boğazımda gıcıktan dolayı. <clears throat> Pek emin olamamakla birlikte. Gel çocuğum. Çocuğum mal olma, gel. Hı. Sen nereye geliyorsun? Sen ne iş yapabiliyorsun ki? Sen niye çıktın? Ben ötekini alacaktım sadece. Tamam. Aç mıyım? Şunu yiyeyim mi? Gömeyim. Sen de şunu göm. Ben de gömeyim. Oh, yarasın. Değmen keyfimize. Şöyle biraz yün yapsak güzel olabilir. Hop, zıplama. <clears throat> Sağdaki görevleri yapmak istiyorum esasen. Çünkü yani sağda gözükmesin sürekli. Pek sevmiyorum gözükmesini. Bu masadan da normal oynayışımda 2 tane atıyordum ama daha baştayız. Gerek yok bence. Ve duvar yüzünden etrafa bakamıyorum. Garip. Kötü. Duvarı biraz daha uzak yapabilirdim belki. Alalım bunları. Şimdilik buna ihtiyacımız yok ama benim buna ihtiyacım var. O odunları niye kimse taşımıyor? Penguen, yakındakileri taşıyorsun. Tamam. Ağzımdan uzak mikrofon. Biraz daha yaklaştırsam sanırım daha iyi olabilir. Ha, bunu da yapacak malzemem var. Kazmam yok. Gerek var mı ki kazmaya? Sanmıyorum. Bence zıplamaya, kaçmaya bu işime yarayabilir ama ya bol bol wood var orada. Oradaki wood'lara çökeriz. Depresso ne yapıyor? Dinleniyormuş. Hiç dinlenme alanı yapmadım ki hayvanlara. Bir tane dinlenme alanı ayarlayalım bakalım. Eğer ki yapabiliyorsak. Bu ne yapıyor? Sen de mi dinleniyorsun? Eğleniyor kendi kendine. Tipsiz. Çok güzel oldu ya bunu erkenden yakaladığımız. Gel bakayım buraya. Seni sevemiyorum değil mi şu an? İlla elimde olman lazım.
Pet. Gel buraya. Gel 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 gel. Hop gel buraya. Oo, Yoshi Yoshi. Yoshi Yoshi. Eşek. Gel lan, seni de seveceğim. Gel buraya gel. Gel buraya gel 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 gel. <clears throat> Bir işe yarıyor mu acaba? Aa, sevemiyorum bunu. Niye lan? Tripli misin bana? Ha? Ha? Tipe bak. Sen nereye götürüyorsun onu? Kafanda mı kaldı o? Yer mi yok? Yo, yer var. Ben sana şöyle bir tane daha sandık yapamıyorum. O odunları ben taşıyayım. Onlar taşıyamayacak herhalde odunları adam akıllı. Şöyle bir tane wooden chest nereye atsam? Nasıl rahat erişir ki bunlar? Bence buraya rahat erişebilirler. Koş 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 koş, haydi fıtı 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 fıtı. Geç kaldın. Şuradakileri de ben toplayayım. Şey yaptım mı? Yaptım. Bunu nasıl kullanıyorduk? Böyle zıplayıp bastığımda otomatik açılıyor muydu? Aynen. Sağdaki leveller iyice arttı ama. Uğraşacağız. Palworld oynamayı seviyorum ya. Zevkli bir oyun. Şuradaki sandık sanırım kafalarını karıştırıyor ya. Yo. Tamam ya, yavaş yavaş git gel git gel git gel yapa yapa koyuyorlar. Herhalde tek tek envanterlerinden çıkartıyorlar artık, bilemiyorum. Biz ne yapalım? Yeni bir tane daha masa kuracak mıydık? O şeyi yapalım. Wrench'e gerek yok şu an. Production, Repair. Şu ikisine ihtiyacım var ama önce şuna. Ve birazdan ilk boss'a dadanabilirmişim gibi hissediyorum. Bunun önü neresi ya? Böyle sanırım. Çekilin çocuklarım. Aç mısın? Yemek var oğlum burada, ye. Göm. Onları yeme. Herhangi bir sandığa koy çıkar yaptığımızda bu yemeklerin tazelik süresi artıyor. Artık bir bug mıdır, bilerek mi yapılmıştır bilmiyorum ama yani benim gayet de işime geliyor. Çünkü oyunun buzdolabı mekaniği çok saçma ve sıkıcı. Bunun için Flame Organ, Leather, Palladium Fragment, Yün, Palladium, Leather. Yani aşağıda biraz kesim biçim yapacağız. Şunu takalım buraya. Zaten bununla geçsek full kesim biçim halledebiliriz gibi geliyor ama envanterimdeki fazladan ağırlıkları atsam güzel olur. <clears throat> Şöyle atalım. Şunu da atalım. Repair Workbench yapmadım değil mi? Onu da yapalım. Yapamıyormuşuz. Kalsın. Aslında oradaki odunları alsam yaparım ama çok da umurumda değil. Şöyle.
Seni seçtim Pikachu. Woohoo. Gitme lan, gel buraya. Ağaç kazma, gel buraya. Gel buraya, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Sen niye gelmiyorsun buraya ya? Ben seni yanıma çağıramıyor muyum? Yok mu? Emote mu? Vazgeçtim. Şöyle daha basit olabilir. Seni seçtim Pikachu. Seni bir de agresif moda alalım. Sanırım bu agresif... Oğlum. Tamam agresifsin de sinirini ağaçlardan çıkartma. Bak. Yapış. Yapış. Vur şuna bir tane. Ha? Yapış oğlum, indir. İndir aşağı. Kızım mı oğlum, sen dişi misin? Dişiymiş. Yapıştır kızım. Aslanım benim, nasıl da yediriyor. Vur bir tane daha. Bir tane daha vur. Üf. Beni de patlatacak. İndir bunu da. Canı bile gitmiyor ya. Sen tank mısın mübarek ya? Vur kuyruğuna aslanım benim. Mamores'te vurmadı değil mi yanlışlıkla? Yani yanlışlıkla Mamores'te vurduysa iş çıkabilir. Bakayım. Vurmamış, iyi. Agresif moddayken vuruyor mu ki acaba Mamores'te? Bu sanırım ikinci veya üçüncü boss'umuz falandı. Elimde kırık baltayla da ne kadar hasar verebilirsem. Bu oyundaki okun mekaniğine de hala alışamadım. Bir anlayamadığım bir eğimi var. Yani neye göre eğim vereceğim ki ben ona? Biraz da pal topu yapıp çıksam güzel olabilirdi. Şunları alalım. Aa, bir tane pal topu. Şundan yakalayabilirim şimdi. Ama bundan da yakalayabilirim. Bir tane daha Pengullet daha çok işime yarar ya. Benimki tek atmazsa eğer Pengullet'e. Leveli düşükmüş ama öldü zaten. Yani o kadar da önemli değil gibi. Tamam. Koş çocuğum koş. Neydi lan senin adın? Gumos. İndir bir tane de Gumos'a. Kime indiriyorsun oğlum? Gumos'a indirdin mi? Iskaladı mı? Bence ıskaladı.
Aslanım benim. Aslan parçası sene. Nereye gidiyorsun? Gel. Gel gel. Gel. Daha buradan gel. Burada da vardır dövüşecek birileri, gel. He, sen köprüden geçeceksin. Sen ne denir ya? Kelimeyi çıkartamadım. Neyse. Gel. Bak açık alan senin. Yapış birine. İndir al aşağı et. Vur kafasına kafasına. Oğlum oradan vuramazsın. Kızım. Sen sniper mısın be mübarek? Hıa. Mübarek sniper ha. Hareketlere bak da nereden vuruyor. Gel gel penguen keseceğiz gel. Gel gel penguen keseceğiz. Aslında 6 levelmiş. Bunu yakalayabilirim. Tetikte tutsam hazır stunlanmışken vuralım bir tane alalım. Yani bir tane daha iş gücü. Aa, sen hak ettin ama. Yamulur musun ha? Thank you baby'm. Ben şuraya bir yere bir tane tuzak kurmuştum ya. Ne oldu ona? Kimse basmamış. Kötü oldu. Bana ne vuruyor ya? Aç mıyım? Yiyelim. Ha bu aç. Hop yanlış kişiye verdik. Şöyle pişmiş mi bu? Pişmemiş. Bunları şöyle bir şey... Ya ye ya. Tazeliği kimin umurunda? Yemek kaynıyor zaten etraf. Bir şey çıktı mı onlardan? Aslında Fire Organ'a ihtiyacım var da. Burada nereden bulacağım şu an? Bu yakınlarda bir yerde çok fazla Fire Pet çıkıyordu da nerede hatırlamıyorum. Aslında sırf onun için indiydim buraya. İndir kedi, al aşağı it, vur kafasına. Onunla vurma ilk atışı. Kedi kaçtı. Kedi koşuyor. Koş, fırlat kafasına bir şey indir. Aslanım. Woohoo, biz de level atladık. Ne ya? Enchant. Yani stamina daha çok işime yarar gibi şu vaziyette. Teknolojiden de bu yok. Şimdilik işimize yaramayacak bir şeydi sanırım. Alevli oka gerek var mı? Stone pit lazım olabilir. Yani alevli ok falan muhabbetine başlayabiliriz. Yeterince fire organ çözebilirsek. Envantere bir bakayım.
Daha çok deriye ihtiyacımız var ama. Gel. Gel lan gel. İndir bakayım şu tavuğu. Vur kafasına. Üf, aslanım benim. Gel koş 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 koş. Bir dakikamıza bakalım. 15 dakika. Daha iyi. Uuu, fire organ. Koş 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 koş. Vur kafasına. Aslanım benim. İndir, al aşağı et. Vur bir tane daha. Vur haydi. İndir. Aslanım benim. Bakalım. Oo, orada bol bol var ya. Koş lan koş koş koş. İndir hepsine. Hepsi senin ganimetin. Ye hepsine. Vur kafalarına kafalarına. Vur. Valla bizimkinin canı da gitmiyor. Deli dehşet hasar da vuruyor. Çok iyi bir şey oldu bu ya. Ben giydim mi kıyafeti? Giymişim otomatik olarak. Uhuhu. Üf, ikisini de araya aldım. Vur kızım. İndir bir tane. Şunu da indir. Aslanım sen alırsın onu. Ben yumurta çalacağım. Ha ha ha. Şurada da bir tane daha top varmış. Alalım topu. Yani belki bir şey yakalamak isteriz. İndir kızım. Haydi kızım benim. Vur. Yapıştır kafasına kafasına. Aslanım benim. Bak şuraya doğru koşuyorlar. Git sen de yetiş peşlerinde. Oradaki tuzağa da kimse yakalanmamış. Hı hı. Üzücü. Aslanım benim. Ya sen nereye kaçıyorsun? Bu domuzlara da binebiliyorduk sanırım ya. Bunlar da bayağı hızlı vuruyordu herhalde. Hızlı gidiyordu herhalde. Vur kızım. İndir onu. Al aşağı et. Aslanım benim. Gel şimdi sıra bunda. Koş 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 koş. Level kasacağız sana. Koş. Koş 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 koş. Vur bir tane. Aslanım. Şunu da. Ben onu yumruğumla dövermişim ya. Ben temin yumruğumla nasıl o kadar hasar vurdum acaba? Öldü mü o? Ölmüş. Bu da öldü. Vallahi soykırım yapıyor benim göbekli ejderim. Bunu da indir. Üf. La acık daha level olsa tek vuruşta indirecek her şeyi. Eşkıya. O ne lan? Tilki mi o? Ne o? Vixie. Vixi'yi öldürmezsen yakalayabilir gibiyim. Atsam gelme ihtimalin yüzde kaç? Güzel aslında ya. Denenir.
Ya geldi. <laughs> Yani niye Vix'i yakaladım bilmiyorum. Yani niye yakalamayayım açıkçası. İndir kızım bunu. Nereden vurdun sen ona ya? Oho. Biraz paladyum. O kuleye şimdi çıkmam bir manası olmaz da. Bence ben ilk o ejderhamsı Yusufçuksu garip boss'u bununla tek tek kesebilirim ya. Yani bir de yanıma o alev petini çekerim. Tilkiyi. Onunla beraber vın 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 alevi körükleye körükleye halleder gibiyiz diye hissediyorum. Zindan. Yes. Kazma alsaydım keşke yanıma ya. Buradan çıkan bir iki şey işimize yarayabiliyordu sanırım kazdığımız. Ama kimin umrunda? O ne lan? Ops. Ne o? Yakalamalı mıyım onu? Yani bence bomboş bir pete benziyor. Bunlar bir cacığa yarıyordu sanki de hatırlamıyorum. Yolumuza devam. Bu zindanda boss'unu görüp ufaktan bir öldürmeyi deneyip öyle kaçabiliriz. Yani becerebilir miyiz, beceremez miyiz bilmiyorum ama çekil çocuğum benim. İndir lan. Aslanım benim. Vallahi benimkinin canı bile gitmiyor ya. O değil lan, buna vuracağım buna. Vur bir tane daha. Bana vuracak o ama sen vur ona bir tane daha. Oh yarasın paşama. Bu ne lan? Kocaman bir yemek. Tamam. Bu ne lan? Obsidyen falan mı bu? Ne bu? Bu ne? Kazabildiğimiz bir şey mi bu? Allah Allah, ilk defa görüyorum bunu. Yani kömürmüş. Çok karanlıkta kalmış ya, ondan şey yapamamışım. Bence şurası. Hop, doğmasan sen geri gel. Ve hui. Hadi direkt boss odasına çıkalım da uzatmayalım. Ve sanırım çıkıyoruz. Çıkmaya da olabiliriz. Islanınca yavaşlıyor muyduk biz bu oyunda ya? Ve FOV'u arttırabiliyor muyuz acaba? Option, Graphics. FOV bu değil inşallah.
Daha fazla arttıramıyorum sanırım. Benim için çok az bu FOV ya. Abi ben hiç alışık değilim böyle azıcık azıcık FOV'lara. Ne denir artık? Karaktere iç bakıştan bakıyormuş gibi bakma muhabbetine. Ya tam iç bakıştan bakalım. Ya komple şey yapmayalım. Ya komple uzaktan bakalım. Ehe, şunu istiyorum. Vur kafasına. Bir tane daha vur. Bam. Bam. Sen şimdi öldürsün onu. Ben 2-3 tokatla daha hallederim onu. Gel buraya. Gel buraya. Oho, sen atraksiyonlu bir yaratıksın. Aldık. Tamam, yolumuz <clears throat> oradan geldik. Buradan gidiyoruz sanırım. Yani sanırım diyorum, o kadar da emin değilim. Taş kazan bir pet sanırım iyi bir şekilde. Biz buradan gelmedik değil mi ya? Buradan mı geldik? Zıplar mısın çocuğum? Buradan gelmiş olabiliriz. Ben burada videoyu durdurayım. Boss'a gelince yeniden başlatırım. Ve boss'u bulduk. Karşınızda 12 seviye. Yani gene daha vasıflı bir yaratık çıkabilirdi ama. Saldır aslanım. Saldır oğlum, benim elimde hiçbir şey yok. Şu herhalde boss. Bunun mu ucuna doğru? Ya çok eğimsiz bir şey. Bak bunun eğim noktası var ama bunun yok. Bana odak almayın. Oo, Lotus. Benim kız halleder orada. Benim ona güvencim tam. Oğlum buradan gidebiliyoruz denmişti bana. Oyun böyle durmuyordu sanırım ya. Şuradan şu mediyi ben kendim içebiliyor muyum? Ya.
Açıkçası arkadan alıp gidebiliyorduk diye biliyordum. Daha doğrusu bana öyle söylenmişti. Ufak bir rivayet öyle dedi bana. Neyse. Burada bölümümüzün sonuna gelelim. Ops. Taklayı nasıl attım ben ya? Taklam vardı bu oyunda. Sanırım temin takla atsaydım mortu çekmezdim de. Neyse. Şöyle gün batımı nerede? Ya daha yüksek FOV niye alamıyorum ben ya? Gün batımına doğru. Sağlıcakla kalın.